Tüm dünyada, özellikle de Amerikan filmlerinden duyduğumuz gibi insanlar hindiye Turkey yani Türkiye diyor. Peki bunun sebebi nedir? İngilizce'de Turkey olarak adlandırılan hayvan aslında Kuzey Amerika'ya özgü bir hayvan. Amerikalıların hem hindiye hem de ülkemiz olan Türkiye'ye Turkey demesinin ardında bir takım tarihi süreçler bulunuyor. Bunun en başında Osmanlı İmparatorluğu'nun coğrafi konumu geliyor. 15 ve 16. yüzyıllarda Avrupa'ya gelen hindilerin büyük bir çoğunluğu günümüz Türkiye toprakları üzerinden geçiyordu. Dil bilimci Mario P'nin teorisine göre 15. yüzyılda İstanbul'u ele geçiren Osmanlılar yabani kümes hayvanlarını Batı Afrika'da bulunan Gine üzerinden Avrupa'ya ihraç etmeye başladı. Bu nedenle Avrupalılar hindiyi Türkler ile özdeştirmişti. İngilizler hindiye Turkey Cock yani Türkiye horozu demeye başlamışlardı. Zamanla bu isim Turkey Cock olarak kısaldı ve en sonunda yalnızca Turkey olarak kullanılmaya başlandı. İngilizler Batı Amerika'da bulunan Massachusetts'e yerleşmeye başlayınca kendi geleneklerini de yeni dünyaya getirdiler ve Amerika'da gördükleri hindilere Turkey demeye devam ettiler. Etimoloji uzmanı Mark Foyce'e göre Türk tüccarlar Madagaskar'dan satın aldıkları hindileri Afrika'nın etrafından deniz yoluyla dolanarak İngiltere'ye getirmişlerdi. Ve ardından İspanyol denizciler Amerikan hindilerini Avrupa'ya getirince bu iki hindi türü birbirinin aynısı sanılmıştı. Etiyopya'dan satın aldıkları hindileri Osmanlılar üzerinden Avrupa'ya getiren Batılılar, daha sonradan Portekizli denizcilerin Amerika'dan getirdikleri hindilerin de aynı hindi türü olduğunu düşündü. Ve böylece hindinin adı Turkey yani Türkiye olarak kaldı. Aslında durum bizde de farklı değil. Türk toplumu olarak hindinin bize özgü bir hayvan olmadığını biliyorduk ve bu nedenle hayvana hindi ismini verdik. Bu hayvana hindi dememizin sebebi ise hayvanın Hindistan'a özgü bir canlı olduğunu düşünmemizdi. Ve bu konuda yalnız da değildik. Örneğin bu dönemde Fransızlar da hayvana Poulet d'Inde yani Hindistan tavuğu diyordu. Peki Hindistan'da bu kuşa ne isim veriliyordu? Hintlilerin bu hayvan için kullandığı isim Tarki, fakat bazı Hindu lehçelerinde Piru ya da Peru sözcüğü kullanılıyor. Yani Hintliler de bu hayvanın başka bir yerden geldiğini ve bu yerin Peru olduğunu düşünüyorlardı. Avrupa ülkelerinin sömürgeci yaklaşımı işleri daha da karıştırdı. Malezyalılar hindiye Ayam Blender yani Hollanda tavuğu diyor ve Kamboçyalılar bu hayvanı Moam Parang yani Fransız tavuğu olarak isimlendiriyor.
1990'lı yıllarda ortaya atılan bir iddia ile Turkey sözcüğünün İbranice'den geldiği söylendi. Christopher Columbus'un tercümanı Yahudi bir aileden gelen ve sonradan Katolik olan Luis de Toros isimli bir adamdı ve iddiaya göre Hindi'ye Turkey diyen ilk kişi ana dili İbranice olan bu tercümandı. 12 Ekim 1492 tarihinde arkadaşına bir mektup yazan tercüman Torres, Amerika'da gördüğü bu hayvandan Tuki olarak bahsediyordu. Eski İbranice'de Tuki tavus kuşu anlamına geliyor. Yani bu konuda dil bilimciler bir anlaşmaya varamamış olsa da Turkey sözcüğünün İbranice'den türemiş olduğu sanılıyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve diğer videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.